Hayır, ben başkasıyla beraber değilim.
E diyor ya evlendi diyor.
Ee, İstanbul'da beni ayrıldım. İstanbul'da isteyen oldu. Aileme haber gönderdiler. Yani beni istemek istediler. Ee, ben de çocuklarımdan ayrılmadığımı, daha boşanma davamın bitmediğini söyledim. Ve konuşmuşluğumuz oldu. Eğer ben boşanma davasından...
Ya bu nasıl oluyor ya? Kocanızdan boşanmadan sizi birileri gelip ailenizden nasıl istiyor ya?
Hayır.
Ben hiç anlamıyorum ya.
Ben zaten istemedim, kabul etmedim.
Ne yiyorlar, ne içiyorlar bunlar ya?
Ailemin yanındayım hala.
Böyle bir şey
<laughs>
Kabul etmedim.
olabilir mi ya?
Bu da onu demek istiyor.
Boşanmamış kadın, üç tane çocuğu var, üç çocuk ortada, sefil, e, birileri de geliyor sizi ailenizden istiyor.
Aynen. Bu da onu demek istiyor.
Siz de onu eve kabul ediyorsunuz.
Bu da, bu da onu demek istiyor. Hayır, kabul etmedim. Ben kabul
Arkadaşlar
İnanılır gibi değil
etseydim zaten orada olurdum.
benim yıllar içinde nasıl zıvanadan çıktığımın en güzel örneklerinden biri Şevki Hoca'dır.
ya. Evet.
Şevki Hoca'ya bakınca kendimi görüyorum. Ben de başta sakin sakin bu programı yapıyordum. Artık gerçekten şurama kadar geldi yani.
Ha yani inanılır gibi değil ya. Bu nasıl bir mantık ya?
Aa,
Yani bunu da bunu da uyduruyorsanız, gerçekten birini bulup onunla beraber olduysanız da bizi de çok aptal yerine koyuyorsunuz o zaman bunu uydurarak, buna inanmamızı isteyerek.
Bana... Hayır, uydurmuyorum. Hayır. Kendisi madem benim böyle bir... Benim böyle bir evliliğe gideceğimi düşünüyorsa, madem böyle yapacağımı düşünüyorsa, başkasıyla evlilik kuracağımı söylüyorsa, kendi eve getirdiği arkadaşlarına ben yaparken niye bu kadar, niye bana sahip çıkmadı o zaman?
Bakın o başka bir şey. Oradan zaten kaçmışsınız.
Niye sahip çıkmadı o zaman?
Oradan zaten kurtulmaya çalışmışsınız. Ama başka bir adama giderek bir adamdan daha kurtulmadan, hayatınızı yoluna sokmadan, çocuklarınızı almadan, ki ben o çocukların size de verilip verilmemesi konusunda zaten tereddütlerim var. Sosyal hizmetler bunu değerlendirecektir onlar için en uygun yeri. Ama bir başka adamı düşünmek yani hiç akıllıca bir şey değil ya.
Hayır. Ben onun o istediği iftirayı alsın, istediğini söylesin, hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Bu da kendine emin, kendini üste çıkartmak için elinden geleni yapsın.
Ya bunun babalıkla falan ilgisi yok. Bu adamın hem cezayı, ceza görmesi lazım, hem de o çocukların acilen onlardan alınması lazım. Bunun başka bir yolu yok. Onun babalığını konuşamayız. Bu babalık değil. Bu hem cezai bir unsur, hem de o çocukların derhal koruma altına alınması gereken bir durum. Onu ayrı bir tarafa koyuyorum.
zaten şunu da söyleyeyim. Derya buraya ilk geldiğinde şunu da söyledi. Ee, yani bana da vermezlerse devlete versinler ama ben çocuğumun çocuklarımın canından endişeliyim dedi.
Evet.
Açıkçası ben babaannenin hani kendi çocukları gibi bakacağına inanıyorum. Ee, babaanne bakar. Ee, orada bir şeyim yok benim. Hatice Hanım'dan yana bir şeyim yok ama e, Cumali sen e, demek ki artık ne kullanıyorsun bilmiyorum. O da senin eşinin iddiası. Ben o iddiayı bilmediğim için söyleyemem ama senin demek ki ara kafa gidiyorlar geliyorlar çocuğum sana.
Bağlayın tekrar da o kapatmıyor aslında bizden, yani telefonda bir sıkıntı var. Yani Hatice Hanım, bak ben benim senin babaanneliğinden bir şüphem yok.
Efendim.
Sen eminim ki bakmaya çalışıyorsundur. Allah razı olsun ama e, senin oğlun ama senin oğlun çok şiddete meyilli.
Ben, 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 ben,
Yani o videolar, Şevki hocama katılıyorum.
ben,
Bir kere onun ceza almasını gerektiren videolar.
hayır yalan.
Elimde başka fotoğraflar da var, veremeyeceğim.
Nasıl yalan ya? Video nasıl yalan?
Veremeyeceğim.
Hayır.
Hani onları yayına şimdi arkadaşlar attılar, seyircilerimiz göndermiş.
Hayır. Ben,
Bu çocukların önünde e, sigarayla, alkolle fotoğraflar vesaire. Benim hiç hoşuma gitmedi.
Evet, şahit herkes.
E, şimdi seyircilerimiz atıyorlar.
hayır, hepsi yalan.
Onları yayına vermeyeceğim.
Nasıl yalan ya?
Yani biz veririz sosyal hizmetlere. Bakanlık e, gereğini değerlendirir. Yani ben tabii Derya'nın da tarafını tutacak halim yok. Onu da bugün burada gördüm.
Hayır.
Sizi de bugün burada gördüm. Ama sizin oğlunuzun torununuza karşı tavrı hiç doğru değil.
Hayır.
Ve onu kabul etsen bak.
Hayır, ben bakıyorum çocuklara.
Evet ya.
Tamam sen bakıyorsun ama senin oğlunun da.
Ben bakıyorum çocuklarıma.
Tamam hayatım, ben de sana diyorum ki senin oğlunun Mustafa'ya bu şekilde davranması doğru mu?
Başka bir şey dediği yok.
Neyi?
Bu şekilde davranması, çocuğa seni öldüreceğim deyip.
Hayır, o yalan. O yalan. O yalan, yalan, yalan söylüyor.
Yalan ya, yalan. Yalan söylüyorum.
Görüntüler...
Videolar, görüntüler yalan, bu doğru.
Sahtekar bir kadındır o.
Hanımefendi, Derya yalan söyleyebilir.
Böyle bir kadın görünmemiş Türkiye'de.
Hanımefendi, Derya yalan
Doğru söylüyorum.
Sahtekar.
söyleyebilir ama görüntüler yalan söylemez.
Çocuklarını attı sokağa, köpek köpek yavrusunu at.
Reji lütfen ilgilenir misiniz? Ben söylemeden. Hanımefendi, Derya yalan söyleyebilir ama görüntüler yalan söylemez. Görüntüleri az önce izlettim. Yani tekrar tekrar vermek istemiyorum. İçim kaldırmıyor çünkü. İzletsin size bir Burak. Burak aç bir yayını. Verin ekrana görüntüyü. Hayır, verin ekrana görüntüyü. İzlesin. Burak'cığım izlet hanımefendiye görüntüyü. Hanımefendi izlemedim acaba o görüntüyü? Burak. Burak telefonunda yok mu uygulama? Açın sesini de, evet. Hanımefendi izletin. Bakalım doğru bulacak mıymış? Göreyim ekranda da hanımefendi.
Geç lan şuraya. Kapatmayacaksın. Tamam mı?
Vicdanlı Cumali gör işte yaptığını ki ne?
He? Ne istiyorsunuz?
Hala bana diyor ki ne?
Ne istiyorsunuz? Ne, ne söyle?
Dur şu an
Sen
He?
çıkmıyor sesini.
Ne, sen ne istiyorsun? Bana onu söyle. Neyi neyi? He? Böyle öldürmemi mi? Ne istiyor? He? He? Söyle aç lan kameranı. Kameranı aç lan. Kameranı aç lan. Kameranı aç, kameranı bekliyorum. Kameranı aç da. Kameranı aç, kameranı.
Kameranı aç. Vicdanın mı sızlıyor oğlum?
Ha.
He, vicdanın mı kabardı lan? Kameranı açsana. Bak şimdi sahile götür.
Bak şimdi sahile götüreceğim diyor sonunda.
Bak şimdi sahile götüreceğim diyor.
Bak şimdi oraya al bir Ahmet. Bak şimdi sahile götüreceğim diyor. Ondan sonra kesilmiş. İşte ondan sonra da ondan sonra da boğacağım diyor.
Kapatıyor. Evet.
Onu
Ya size bir şey söyleyeyim mi?
Bak şimdi sahile götür.
Müge Hanım zaten
Ya söylemeyeyim de yani aslında bu tip adamları var ya, yemin ediyorum bir tanesini Taksim Meydanı'nda sallandıracaksın.
bu
Bak bakalım çoluğuna, çocuğuna, karısına böyle davranabiliyor mu? Hadi bunu da söylettiler ya bana, gerçekten söylüyorum yani. Hiç yani kabul edemiyorum bunu yani. İzlerken bile siz onu hissettiğinizi bilmiyorum. Sanki birisi göğsüme bastırmış gibi hissediyorum. Yani bu tehditkar konuşma, bu saldırganlık, bu çocuğa bu tavır. Yemin ediyorum birisi göğsüme oturmuş gibi hissediyorum.
haklısınız. Bu görüntüleri eğer Ceyhan'daki Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube izliyorsa, ki izliyordur diye tahmin ediyorum, derhal ihbar kabul edip ilgili yere gidip hem çocukları sağlam bir yere almaları hem de çocuklarını öldürmeye teşebbüs edecek şekilde bir takım tavırlarda bulunan baba hakkında işlem yapması lazım.
Haberdarlar, evet. Biraz klimayı da açsana Feride.
İşlem yapması lazım. Sayın Cumhuriyet Savcılığı da bu konuda derhal gerekli talimatı verecektir düşüncesindeyim. Yani bir baba ayrı olduğu eşine kavuşsun diye üç yaşındaki, beş yaşındaki çocuğu öldürme şeklindeki bir duruma, düşünceye dahi gitmemesi lazım. Bırakın fiiliyatı. Bir baba bak gelmezsen oğlunu öldürürüm diyecek bir baba diyemez ve bu çocuklar bunu diyen babanın yanında kalamaz.
Bunu diyemez ya. Bunu diyemez. Kalamaz.
Bunun başka izahı yok.
Bir sıkıntı bastı içime. Ay Semacığım sen ağlıyorsun çünkü senin de kendi yaşadıkların mı aklına geldi?
Biraz önce Derya Hanım dediniz ki beni isteyen birisi oldu ama üç tane çocuğum var, henüz
Kıyamam sana.
Evet.
boşanmadım dedin.
Evet.
Bak sakın başka bir adamdan çocuk yapmaya kalkma.
Hayır. Hayır. Kesinlikle hayır. Ben çocuklarımı istiyorum.
Şu anda resmen bu adamla evli görünüyorsun. O çocuğun da bunun hanesinde nüfusuna kaydı diye görülmesi lazım. elli tane karma karışık durum olur. Lütfen boşanıncaya kadar ve hiçbir bir, bir temasa geçme ve hamile kalma.
Ben kesinlikle bir ömür de olsa ben çocuklarımı istiyorum.
Lütfen.
Hiçbir şekilde evliliği düşünmüyorum.
Lütfen.
Ben çocuklarımı istiyorum sizden. Allah rızası için yardımınızı istiyorum. Onların bana ihtiyacı var, benim de onlara ihtiyacım var.
Derya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben e, hiçbir zaman bu programı yaparken çocuk onda mı kalsın, bunda mı kalsın yorumunda bulunmadım, bulunmayacağım da. Çünkü o büyük bir sorumluluk, hiç de haddim olmadığını düşünüyorum. E, sadece şunu söylüyorum, bu çocukların babanın yanında kalmaması gerekiyor. Yani o bir gerçek, ondan sonrasında gerçekten bakanlığın uzmanları karar verir. Onlar tecrübelerine dayanarak, giderek, aileyle konuşarak, etraflarına bakarak bence çok doğru kararlar veriyorlar. O bakanlığın işi, Allah razı olsun tüm çalışanlarından da işte kolay da bir iş yapmıyorlar. Bir de düşman kazanıyorsun yani bir taraftan bir tarafı. Ben senin yanında mı onu bilmem ama bunların yanında değil. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.